Yaklaşık 1,5 yıldır, 94 yaşında Alzheimer hastası bir kadının bakıcısı olarak çalışıyorum. Bu sırada kadın, kızının kırsal alandaki evinde yaşıyordu. Mary'nin garip şeyler söylemesine alışkındık. Mesela tamamı vefat etmiş olan kız kardeşi, annesi ve kocasını evde veya evin dışında gördüğünü söylerdi sürekli. Daha önce hafıza kaybı yaşayan çok hastaya baktım, bu yüzden bu tür şeyleri normal karşıladım. Mary, evin dışındaki ormanlık alandan çok korkardı. Bana orada tehlikeli hayvanların olduğunu ve bu yüzden evin dışına çıkmamam gerektiğini söylerdi. Annesi ve kocasının da oraya gitmesinden korkardı. Bu da onun yaşında ve Alzheimer hastası olan biri için normal. Onun bakıcılığı yapmaya başlamamın 6. veya 7. ayında gecenin bir yarısında evin koridorlarında yürümeye başlamıştı. Bunun da doğal olduğunu düşündüm ama bir şey garipti. Belirli bir pencereye gidip kıkırdıyordu. Sanki dışarıda biri varmış da onu güldürüyormuş gibi. Ona sorduğumda annesinin dışarıda olduğunu söylüyordu. Bir kış günü, Mary'nin kızı ve ben evdeki alarm sisteminin sesine uyandık. Bütün kapı ve pencereleri kontrol ettik ama herhangi bir zorlama veya açılma izi falan yoktu. Ama fark ettik ki Mary ortada yoktu. Panik haliyle dışarı çıkıp onu aramaya başladım. Bu sırada kızı da evin her yerini kontrol ediyordu. Dışarıda ne bir iz, ne de karların üstünde bir yürüme belirtisi vardı. 10-15 dakika aradıktan sonra eve geri dönüyordum ki Mary'i dışarıda gördüm. Normalde önünde durup kıkırdadığı pencerenin bu sefer dışarı bakan kısmında duruyordu. Etrafındaki karın üstünde hiçbir ayak izi yoktu. Mary'nin vücudu soğukta değildi. Sadece orada duruyor ve hiçliğe bakıp gülüyordu. Bu olaydan sonra gece yarısında uyanıp o pencereye gitmeleri sıklaştı. Ama artık daha mutsuzdu. Gülmek yerine pencerede gördüklerine sinirlenmeye ve hatta onlara çığlık atmaya başlamıştı. Bir günse pencere ziyaretleri tamamen sona erdi. Ölmeden önce Mary'den duyduğum son şeylerden biri, beni ormana götürmelerine izin verme olmuştu.